Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir insan Müslüman ana babanın çocuğu, namazlı, Kur'anlı bir evin çocuğu olduğu halde sonra imanında neden aksama olur? Bu süreç nasıl işler diye sorulursa deriz ki Allah'ı inkar, ona ortak koşma, ortamlarında bulunmak, kafirleri sakıncasız, zararsız zannedip belli noktalarda kafirlerin de haklı olduğunu düşünmek, hayat için İslam'ı, şeriatı, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi, ashab-ı kiramı örnek olarak görmekten uzak, öyle insanların yanında olmak, Allah'ın sevdiğinden nefret, sevmediğine sempati beslemek, din, Kur'an, peygamber ile alay etmek, alay edenlerle bir arada bulunmak, sihir, büyü ve benzeri lanetli işlerle uğraşmak ve kabirsiz bir dünya, mezarı olmayan bir dünya hayali içinde olmak, zamanla mümin olduğun halde imanın dışına taşmayı hazırlayan nedenlerdendir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.